Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Verdikleri sözden dönmeleri, Allah'ın ayetlerini inkar etmeleri, haksız yere peygamberlerini öldürmeleri ve kalplerimiz perdelidir demeleri yüzünden başlarına belalar getirdik. Doğrusu Allah inkarlarından ötürü onların kalpleri üzerine mühür basmıştır. Pek azı dışında artık onlar iman etmezler. İsa'yı inkar etmeleri ve Meryem'e büyük bir iftira atıp söylemeleri. Biz Allah'ın elçisi Meryem oğlu İsa Mesih'i öldürdük demeleri sebebiyle Allah onları rahmetinden kovmuştur. Oysa onu öldürmediler ve asmadılar. Fakat öldürülen kişi onlara İsa gibi gösterildi. Onun hakkında görüş ayrılığına düşenler bundan dolayı tam bir kararsızlık içindedir. Onların bu konuda zanna uymaktan başka bir bilgileri yoktur. Onu kesinlikle öldürmediler. Hayır, Allah onu kendisine yükseltmiştir. Allah sürekli olarak üstündür. Tam hüküm ve hikmet sahibidir. Kitap ehlinden hiçbir kimse yoktur ki ölmeden önce ona, İsa'ya iman etmiş olmasın. O da kıyamet gününde onların aleyhine tanık olacaktır. yüz altmış ve yüz altmış birinci ayetler. Yahudilerin zulmetmeleri ve birçok kimseleri Allah yolundan çevirmeleri Tevrat'ta yasaklanmalarına rağmen faiz almaları ve insanların mallarını haksız yere yemeleri yüzünden kendilerine helal kılınmış olan temiz ve güzel şeyleri onlara haram kıldık. İçlerinden kafir olanlara can yakıcı bir azap hazırladık. Fakat içlerinden ilimde derinleşmiş olanlar ve müminler sana indirilene ve senden önce indirilene iman ederler. Onlar namazı kılan, zekatı veren, Allah'a ve ahiret gününe iman edenlerdir. İşte onlara büyük bir mükafat vereceğiz.